Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çok ilginç bir oyun oynuyoruz. Evet, müziği çok hoş. Dur dur bir dakika, müziğini kısacağım. Kıs lan. Tamam. Bayağı bir kısık. Evet arkadaşlar, çok güzel bir oyun. Ben aşırı derecede beğendim. Başka bir YouTuber'da gördüm. İsmini zaten biliyorsunuz. Yani ben de çekeyim istedim. Zaten bütün YouTuber'lar, ya benim rakibim falan yok. Normal çekiyorum ben. Allah, çok geliyorlar ve öyle bir vuruyorlar ki feci yani. Allah, vurmayın. Ama şerefsiz oğlum bunlar. Roket atabiliyoruz. Sağ klikle al. Vurma lan. Geberin lan. Abi sıkmışlar bir tane bana. Allah, bu yandaki sıkıyor. Sıkıyor. Shift'le. Shift'le yürü. Shift'le koş. Abi nasıl öldüm ya? Arkadaşlar çok karışık bir oyun. Ayrıca oynar. Evet. Dediğim gibi oynarken kasım kasım kasılıyorsunuz ve çok zor bir oyun. Ama zevkli yani. Bunu multiplayer gelse ne güzel olur lan. Böyle yanında bir arkadaşınla falan burada. Yürü git lan. Aa, ev. Bu ne lan? Merkez gibi bir şey mi bu? Hadi. Oh yeah. Gelmeyin ha. Aa, ev patlıyormuş lan. Oğlum öküz gibi vuruyorlar ya. Mal oğlum bunlar. Ben zıplayınca onlar da zıplıyor lan. Bir dakika bir dakika. Aa, onlar da zıplıyor. Ama arkacı. Koş. Koş shift. Geberin lan. Abi feci kasıldım dur. Ah. Allah. Ölüyorlar abi. Abi şu bir şey bir şey ready diyor. Onu nasıl kullanacağız? Bir dakika bakalım. Controls. Ha. Aman tanrım, çok kullanımı var. Gördüğünüz gibi ben bunları full kıstım. Full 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 kıstım. Çünkü açınca benim bilgisayarım kötü biliyorsunuz. Full screen yapmayacağım. Full screen yapınca kasma olabilir. Ne? Acaba ben bunu yükleme... Ana ölüyorum lan. Aa, düşmüşüm.
Tamam lan, çok iyi oynayacağım. Gelin lan adam. Ana. İlk demeci yedim abi. Dur. Adamsanız gelin lan. Adamsanız gelin. Hadi come on hadi. Hadi abisi hadi. Ağacın arkasından geçiyor. AK-47 mi kullanıyoruz ne bu? CSGO style'a. Ben CS 1.6 bilmem. Daha belledim. Geber lan. Lan ölmüyor. Lan. Lan. Hayır. Kendimize roket atsak da ben patlamıyorum. Çabuk koş. Hayır. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Ölmek istemiyorum. Hayır. I am don't dead. Abi onu yeseydim ölürdüm. Dur. Ha, hayır. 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 Abi bir tane böyle bir şey yok abi ya. Abi sinir oldum. Abi dur, almak istiyorum artık. Abi multiplayer olsa var ya çok feci sarar. 4 kişi olursun, biriniz buraya, biri buraya, biri buraya, biri buraya, biri buraya bakar böyle. Yani anlatabiliyor muyum? Hani filmlerde falan olur ya böyle. Herkes dört köşeye bakar böyle. Sonra geldiğim mi ağzına vururlar. Bu ağaçlarla patlıyor. Çok güzel yapmışlar. Cyclic, o Cyclic hep füze atıyor abi ya. Anam budur. Bomba bak. Grenade mi atıyor ne bu? Lan ölsene. Ölmedi şerefsiz. Abi füze füze. Grenade hemen patlamaz ki oğlum. Grenade bekler. Geber şerefsiz. Abi oyunu kastırıyorlar. Orada bayağı kill aldım. Acaba kaç kill alıyorum? Uy, orada da bayağı kill aldım. Vurma şerefsiz. Abi hep önüme sıçıyor ya.